Arkadaşlar merhaba. Bugün Edgar'la efsane bir şey yapıyoruz. Anlatıyorum şimdi ne yaptığımızı. Ben aksesuarı basıyorum. Ultim zaten hızlıca doluyor. Şuraya geliyorum. Tamam. Ultim doldu. Tekrar basıyorum. Ultimi harcamıyorum. Sonra bunları bastığımda bu sefer ultimi de harcıyorum. Yani böyle böyle kazanmaya çalışacağım. Ultim geldiğinde atlayacağım. Hiç de yük almayacağım ama ilk üçe girmem gerekiyor. İlk 3 ya da ilk 4. Yani video biraz kısa sürecek. Şurada bir crow var bak. Ben crow'ları uyuzum ya. Hepsi bana dalıyor ya. Böyle de çıkmam yani. Garip oldu biraz. Vallahi iyi çıktık. Ya Max. Keşke bir kişi ölseydi. Kim alacak? Max aldı. Abi, bu sefer aynı şeyi Primo ile deneyeceğim ya. Primo zaten hiç şey yok ya. Ultisi falan da olmuyor ya, daha rahat. Hem Edgar gibi Max değil. Edgar. Keşke emojiler kapalı olsaydı. Bari şunlara basabilseydik ya. Bittik. Uf. Belki bir de hareket yaptı ya. Bütün uygulama yapalım. Garip oldu biraz. Orada bir crow var. Şeyliymiş ya.
Aa, AFK. Deli ya. Öf. Primo ile ben hiç oynayamıyorum. O yüzden Primo'yu seçtim. Edgar'la yine de oynayabiliyorum. Tamam, bu bana yeter. Ya normal oynayayım ya. Oh. T. HTSM 58. Tamam. Mük. Mük olduk. Oha. Şimdi adamı bir atlayacağım. Görecek günü. Aa, ne oldu? Bir de yavaşlattı. Hoppa. Deli. Hiç böyle bir şey yapmaması gerekiyordu. Çünkü ben tam bir Piper kaçırıcısıyım. Hem de bu adam durarak sıkıyor. İki tane yedik. Bittik. Ne yapıyorsun? Çıktı ya vuramadı diye. Aha, bittin. Cini sen ne alakasın? Ya en sevdiğim karakterlerden biri. Böyle çekmesi falan var ya. Çok gıcık ya. Bunu 8 bitte yapalım. Bu arada 8 biti de az önce yükselttim.
No. Arkadaşlar bu arada değişik değişik sesler geliyorsa o benden geliyor. Şey zaten. Elimi bir yerlere sürtmemişti. Sadece çok yavaş. Yoksa hiçbir sıkıntısı yok. Biraz daha hızlı olsa efsanevilere kadar gider bu. Hı. Çıktığın anda vururum. Eller havaya. Nereye açtın? Ya. Bu bot ya. Bot bot. Aynen bot. Bu Emz bot değil. Onu söyleyeyim. Almışsın. Arkadaşlar bu arada 16.000 kupa olacağım. Çok yakınım. 8 dakika. Oo. Bu son maç. Tamam. Ya. Üf. Ben niye bu buraya taktım? Onu anlamıyorum. Oo, roket yakıtı. Evet. Brock'un sadece benim Brock'ta en sevdiğim şey sadece ultisi. Başka hiçbir yerini sevmiyorum ya. Çok kötü bir karakter. İsterseniz bir gireyim Brock'la. Zar zor 15 rütbe yaptım ya. 14 rütbede bıraktım. Arkadaş bu ne?
Zaten hiç canını da yükseltmiyorum. Bunu asla alamaz. Baksana abi, vuramıyorum ki. Alan hasarı da veremiyor. İkili kutulara zar zor. Baksana. Bu ne abi ya? VIP. Arkadaşlar neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.